Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Bu videomuzda vücut düzlemleri ve yön belirten bazı anatomik terimleri inceleyeceğiz. İlk olarak vücut düzlemlerine bakacak olursak, bunları anlatmada bir adet hayvana ihtiyaç duyuyoruz. Hayvanımızın üzerinde tek tek bunları inceleyelim. İlk olarak planum medianum. Orta düzlem olarak karşımıza çıkıyor ya da medyan hat olarak da adlandırılmaktadır. Bu dört ayağı üzerinde duran bir hayvanı burun kısmından başlayarak kuyruğa kadar tam orta hat boyunca bölen ve sağ sol iki eşit parçaya ayıran bir düzlemdir. Ve bunun sonucunda bize sağ ve sol olmak üzere iki tane yarım karşımıza çıkmaktadır. Ama buradaki önemli olan kısım sağ ve sol birbirlerine tamamen eşittir. İkincisi ise planum sagittalia. Bu da planum medianum'a paralel olarak geçirilen bir düzlem. Bu medyan hattan başlayarak laterale yani dışa doğru uzanan bir sürü kesit içermektedir ki zaten videoda da görüyorsunuz, hayvana sonsuz bir şekilde atabileceğimiz küçük düzlemlerdir. Bunun sonucunda da bize iki tane yön terimi çıkmaktadır. Medyan hatta yakın ve medyan hattan uzak olmak üzere iki adet kavram karşımıza çıkmaktadır. Planum horizontale ya da dorsale'ye bakacak olursak hayvanı yan çevirdiğimizde dört ayağı üzerinde duran bir hayvan görüyoruz. Burada sırt ve karın arasında uzanan bir düzlemdir. Bunu herhangi bir şekilde sırta ya da karna yakın olarak kesit atabilirsiniz. Dediğim gibi bunun sonucunda da sırt ve karın olmak üzere iki adet yön karşımıza çıkıyor. Son olarak planum transversale ya da vertikaleye bakacak olursak dört ayağı üzerinde duran bir hayvanın baş kısmından kuyruğa doğru dikine doğru indirilen herhangi bir dikmedir. Bu kafaya da yakın olabilir, kuyruğa da yakın olabilir. Bunun sonucunda da baş kısmına yakın veya kuyruk kısmına yakın olmak üzere iki tane yön terimi karşımıza çıkmaktadır. Peki ekstremitelere yani ön bacaklara veya arka kısma geldiğimizde bu planum transversale nasıl? Onu da görüyorsunuz. Uzun bir düzlemi dikine kesen kesit olduğu için burada yatay şekilde karşımıza çıkıyor. Bunun sonucunda da üst yani ekstremiteye göre üst kısım ve alt kısım olmak üzere iki adet yön terimi karşımıza çıkıyor. Şimdi videomuzu en başa saracak olursak ilk başta ne dedik? Planum medianum. Tam ortadan geçirilen bir düzlem. Burada göreceğimiz yön terimleri iki eşit parçanın sağı ve solu. Sağ kısma biz Latince'de dexter, sol kısmı ise sinister adını vermekteyiz.
İkincisi kısım ise planum sagittale. Sagittale için ne demiştik? Biz planum medianum'a, yani median hatta paralel olarak uzanan bir sürü düzlemden bahsetmiştik. Burada da iki kısım karşımıza çıkıyor. Median hatta yakın ve median hattan uzun olmak üzere. Biz median hatta yakına medialis, median hattan uzana ise lateralis, yani dışa doğru daha kenarda kalana lateralis diyoruz. Vücut orta düzlemine yakın olan ise medialis terimleri karşımıza çıkmaktadır. Hayvanı yine yan çevirdiğimizde planum horizontale ya da planum dorsale olmak üzere bir düzlemimiz daha mevcuttu. Bu da neydi? Hayvanı baştan kuyruğa doğru sırta paralel olarak çektiğimiz bir düzlemdi. Bu da bize sırt ve karın olmak üzere iki adet yön kavramı taşımaktaydı. Sırta yakın olan yapılara biz dorsale, yani dorsal, alt kısma karna yakın olana ise ne diyoruz? Ventral adını vermekteyiz. Bunlara ek olarak planum transversale, bu da enine dikine düzlemler olarak karşımıza çıkıyor. Bu da baştan kuyruğa doğru uzun bir eksen üzerine indirilen dik düzlemlerdir. Burada da kafaya yakın ve kuyruğa yakın olmak üzere iki tane yön terimimiz karşımıza çıkıyor. Biz kafaya yakın olanı cranialis, kuyruğa yakın olanı ise caudalis terimlerini kullanmaktayız. Ancak bu kesit kafanın içerisinde atılırsa biz kafaya yakın, yani cranialis diyemiyoruz. Burada da iki terim daha karşımıza çıkıyor. Bir rostral, rostral kaudal, ikincisi oral, aboral olmak üzere. Rostral dediğimiz domuzların burun kısmında yer alan os incisivum ile os nasale'nin arasında yer alan küçük bir kemik parçasıdır. Tam burnun en uç noktasında yer alır. Bu yüzden kafanın içerisindeki yönleri tarif ederken kraniyal kaudal yerine rostral kaudal terimlerini kullanmaktayız. Ağza yakın olanlar için ise oral, ağızdan uzak olanlar için ise aboral terimlerini kullanmaktayız. Ancak ön kısımda oral, arka kısma kaudal diyemiyoruz. Yani oral veya aboral diyeceğiz ya da rostral veya kaudal terimlerini burada kullanacağız. Bunlara ek olarak biz dedik ki planum transversale için ekstremitelere geldiğinde dikine bölmesi gerekiyor. Ancak uzunlamaya baktığımızda ekstremite yukarıdan aşağıya doğru dik. Vücut düzlemi gibi yatayda değil. Bu yüzden ekstremitenin üst kısmı ve alt kısmı olmak üzere bize iki eşit parça veriyor. Üst kısmına, yani gövdeye yakın olanı biz proximalis, alt olan kısmı ise distalis terimini kullanmaktayız. Ancak burada unutmamamız gereken bir şey var. Biz diyoruz işte proximal ve distal, lateral, medial. Ancak en çok karıştırılan nokta şu oluyor.
Scapula humerus'a göre proksimalde. Humerus scapula'ya göre distalde. Ancak antebrachium'a göre baktığımızda ise proksimalde yer alıyor. Yani biz kullandığımız tüm anatomik terimleri iki yapıyı birbirlerine kıyaslayarak yapıyoruz. Bu derste de işleyecek olduklarımız bu kadar arkadaşlar. Konuyla ilgili sorularınız varsa yorum kısmında bahsedebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.